We have to accept. So in this moment, uh, once more, our focus is now on other cups.
Evet, e, bunun için e, bir sanki bir mucizeye ihtiyacımız varmış gibi konuşuyorsunuz e, soruyu yöneltirken de. E, sonuç neyse o şu anda. E, bunun için e, ileriye bakmamız gerekiyor. Eğer ki bugünün e, sonucu, skoru sıfır bir olsaydı farklı konuşurdum, farklı düşünürdüm. E, ama şu an durum ortada. E, o yüzden biz de bu durumu, bu sonucu kabullenmemiz ve önümüzdeki maçlara bakmamız gerekiyor.
And once more, it's, it's always hard to lose games, but you have to accept it. And uh, uh, the respect is there, uh, for sure. When you, when you talk about the, the result, for me it's clearly too high, but at the end, once more, um, uh, we lost this game. We have to accept it, and we have to stay focused on the next uh, missions we have.
Evet, e, soru e, maç kazanmak, e, pardon cevap. E, maç, maçı kazanmak her zaman daha keyifli elbette ki. E, ayrıca berbat bir maç sergilemedik. E, yüzde seksen oranında iyi bir oyun sev- sergiledik, iyi oynadık. Söylediğim gibi e, şimdiden sonra önümüzdeki kupa finaline odaklanmamız gerekiyor. Misyonumuz şu an bu. E, kaybetmek her zaman zor. E, tabii ki de. E, ancak bunu kabullenmek önemli olan ve önümüzdeki maçlara önümüze bakmamız gerekiyor.
Ben de e, Sayın Ali Koç'a, değerli kulübümüz Fenerbahçe'nin kulüp başkanına e, bugünkü buluşma için teşekkür ederim. E, her zaman e, konuşup görüştüğümüz ve bilgi alışverişinde bulunduğumuz, elbette ki başarılarıyla da övündüğümüz kulübümüzün çalışmalarında belediyemizle de işbirliğini çok önde tutuyoruz. Zira İstanbul dünya kenti, dünyanın en önemli markalarından birisi. İstanbul'u güçlü yapan Fenerbahçe gibi kulüplerimiz veya diğer markalarımız da bizi yukarıya taşıyan dünya ölçeğinde markalarımız. Bu bağlamda işbirliğimizi her zaman en güçlü seviyede tutma gayreti içerisinde olduk, olmaya da devam edeceğiz.